Merhaba arkadaşlar, Soru Avcısı kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Maarif Model kapsamında altıncı sınıf ikinci tema konularımızı işleyeceğiz. İkinci temada neler göreceğiz? Kategorik ve nicel veriye dayalı araştırma sorusu hazırlamayı göreceğiz. Zaten biz araştırma sorusu hazırlamayı geçen yıldan görmüştük. Bunu iki farklı aşamada inceleyeceğiz. Yine benzer şekilde bir araştırma sorusunun nasıl iki farklı veri grubunu karşılaştıracağını göreceğiz. Sonra araştırma sorularının ölçütlerini inceleyeceğiz. Sonra araştırma sorularının sonucunda elde edilen verileri nasıl görselleştireceğinizi ve özetleyeceğinizi göstereceğim. En son merkezi eğilim ölçülerini gösterip konumuzu bitireceğiz. Hemen kategorik ve nicel veriye dayalı araştırma sorusu hazırlama ile başlayalım. Şimdi araştırma sorusu oluşturacağız. Bunu iki farklı aşamada oluşturmamızı istiyor bu yıl müfredatımız. Birincisi kategorik veriye dayalı araştırma sorusu oluşturma. Eğer ki bir araştırma sorusunda elde edilen cevaplar yani veriler farklı türlerde olabiliyorsa buna biz kategorik veriye dayalı araştırma sorusu diyoruz. Nasıl olacak? Elde edilen veriler farklılık gösterecek. Mesela bir insana siz cinsiyetini sorduğunuz zaman size vereceği cevap kız erkek diye farklı farklı olabilir. Ya da göz rengini sorduğunuz zaman bakın cevaplar farklılaşıyor. Ne olabilir? İşte kahverengi, mavi, yeşil vesaire. Aynı şekilde saç rengi. Eğer size verdiği cevap farklılaşıyorsa bu kategorik veriye dayalı. Peki nicel ne? Nicel yani kesikli veriye dayalında da dayalı olanda da cevabımız bir sayı olmak zorunda. Yani verilerin yani size verilen cevapların sayılabilen kendine özgü bir değeri olmak zorunda. Bakın mesela biraz önce cinsiyeti söylediğimiz zaman bunu biz bir sayıyla ifade edemezdik. Ya da göz rengini sayıyla ifade edemezdik. Sayılabilen bir değeri yoktu. Ama bir yerin nüfusunu sayıyla ifade edebiliriz. İşte bu nicel yani kesikli veriye dayalı araştırma sorusu oluyor. Ya da okunan kitap sayısını biz bir sayıyla ifade edebiliriz. Aynı şekilde bir yerdeki öğrenci sayısını sayıyla ifade edebiliriz. Bu tür araştırma sorularına da ne diyormuşuz? Nicel yani kesikli veriye dayalı araştırma sorusu diyormuşuz. Geçelim hemen. Nicel mi kategorik mi? Bakın nicel ifadesini görür görmez aklınıza sayı gelirse soru kaçırmazsınız. Eğer sayılabilen bir ifade yani sayıyla ifade edilen bir ifade varsa buna nicel diyoruz. Kategorik kategorilere ayıracak. Yani farklı farklı cevaplar olabilecek. Hemen bakalım. altıncı sınıf öğrencilerinin seçebileceği seçmeli dersler nelerdir? Bakın ders sayacağız. Yani kategorize etmiş. Herhangi bir sayı yok. Sayısı kaçtır ne kadardır dememiş. Bu kategorik.
Hatta neler olabilir? Seçmeli matematik olur, görgü kuralları olur vesaire. Ülkemizde görülen mevsimler nelerdir? Bakın yine kategorik. Verilen birden fazla cevap var. Ne olabilir mesela ülkemizde görülen mevsimler? Yaz var, sonbahar var, kış var, ilkbahar var gibi. Buna da ne diyeceğiz o yüzden? Kategorik. Satranç kulübüne giden öğrenci sayısı kaçtır? Bakın buradan elde edeceğimiz veri bir sayı. on olur, on beş olur, yirmi olur. Bir sayı. O zaman buna ne diyoruz? Nicel araştırma sorusu diyoruz. Diğerine bakalım. Bir otobüsün haftada yaptığı sefer sayısı kaçtır? Yine bakın aldığımız cevap bir sayı olacağı için buna ne diyoruz biz yine? Nicel diyoruz. Kategorik ve nicel arasındaki farkın anlaşıldığını düşünüyorum. Şimdi geçelim yeni sayfamıza. Karşılaştırmayı gereken araştırma sorusu. Eğer bizim araştırma sorumuz en az iki veri, yani birden fazla veri grubunu karşılaştırıyorsa, kıyaslıyorsa buna biz karşılaştırmayı gereken araştırma sorusu diyoruz. Mesela iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yıllarında öğrencilerin matematik ortalamaları kaçtır? Bakın iki bin yirmi dört yılındaki ortalamayı örneğin on üç olsun. iki bin yirmi beş yılındaki öğrencilerin matematik ortalaması on yedi olsun. Ne yapmış olduk? Şu an iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beşi karşılaştırabiliyoruz. Biri az, biri çok. Yani hangisi az, hangisi çok bulabiliyoruz. Birbiriyle kıyaslayabiliyoruz. O yüzden biz ne diyoruz buna? Bu araştırma sorusuna karşılaştırmayı gereken araştırma sorusu diyoruz. Yine bakın altı A ve altı B sınıfındaki öğrencilerin bir dönemde okudukları kitap sayıları kaçtır? Bakın altı A sınıfının kitap sayısını biliyorum. altı B sınıfının kitap sayılarını biliyorum bu araştırma sonucunda. İkisini ne yapabileceğim şu an? Karşılaştırabileceğim. O yüzden bu araştırma sorusuna biz karşılaştırmayı gerektiren araştırma sorusu diyoruz. Diğerine bakalım. Yaşadığınız mahalledeki park sayısı kaçtır? Örneğin cevabı da beş olsun. Tamam, yaşadığımız mahallede beş tane park var. Bu bir araştırma sorusu. Ama ne ile neyi karşılaştırıyor? Hiçbir şeyi karşılaştırmıyor arkadaşlar. Herhangi iki veri grubunu karşılaştıran araştırma sorusu değil. Yani biz şurada iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş, altı A altı B, kızlar erkekler gibi ifadeleri gördüğümüz an aklımıza hemen karşılaştırmayı gerektiren araştırma soruları gelecek. Geçelim. Araştırma sorusunda sağlanması gereken ölçütler. Yani biz bir araştırma sorusu hazırlıyorsak bu araştırma sorusunun belli başlı ölçütleri olması gerekiyormuş. Birincisi, araştırma sorumuzun amacının net olması gerekiyor. İki, değişkenlerin belirlenebilir olması. Üç, veri toplanarak cevaplanabilir olması. Yani siz insanlara sorarak ya da internet sitesine girip bu verileri toplayabilmelisiniz. Dört, değişebilirlik. Değişebilirlik dediği de doğal ortamdan, müdahaleden, ölçümden vesaire aldığınız sonuçların değişebileceği anlamına geliyor. Bir örnekle daha iyi anlayacaksınız.
Bir okuldaki öğrencilerin Ekim ayında çözdükleri matematik sorusu kaç tanedir? Bakın bu araştırma sorusu. Bu araştırma sorusu acaba biraz önceki ölçütlere uyuyor mu? Bunu araştıracağız şimdi. Ne demiştik birincisi? Amaç belli olacak. Bu araştırma sorusundaki amaç ne? Çözülen matematik soru sayısını belirlemek. Bakın bir amacı var. iki. Değişkenlerin belirlenebilir olması. Şimdi bizim öğrencilerimizin çözdüğü soru sayısı belirlenebilecek bir veri mi? Tabii ki de belirlenebilir. Öğrenciye sorarsın kaç tane soru çözdüğünü belirleyebilirsin. Yani ikinci aşamada sağlanmış oluyor. üç. Veri toplanarak cevaplanabilir olması. Şimdi biz bu verileri toplayabilir miyiz? Tabii ki toplayabiliriz. Nasıl, nasıl toplarız bunu? Öğrencilere sorarız kaç tane soru çözdün diye ya da gözlem yaparız ve öğrencilerin ne kadar soru çözdüğünü bulabiliriz. Yani üçüncü aşamada tamam. dört. Değişebilir olması. Değişebilir. Bakın bizim çözülen soru sayısı sorduğumuz öğrenciden öğrenciye farklılık gösterebilir. Değişebilir. Bakın çözülen soru sayısı öğrencilere göre farklılık gösterebildiği için değişebilirlik ifadesi de sağlamış oluyor. Yani yukarıda yazdığımız ifade dört aşamayı da sağladığı için bir araştırma sorusu olmuş oluyor. Devam ediyorum. Verileri görselleştirme ve özetleme. Şimdi arkadaşlar araştırmamızı yaptık. Araştırma sorumuzu sorduk. Belli başlı veriler yani sayı, sayılar elde ettik. Bunun sonucunda bu verileri görselleştirebilir ve bunları özetleyebiliriz. Bu verileri görselleştirme dediğimiz ifade aslında bizim beşinci sınıfta gördüğümüz, hatırlayın nokta grafiği görmüştük, sütun grafiği görmüştük, daire grafiği görmüştük. Daha öncesinde sıklık tablosu ve çetele tablosu görmüştük. Yani verileri bir şemaya, bir görsele aktarma işi. Bunları görmüştük. Peki bu yıl müfredatımız ne almış? Bu yıl müfredatımız bunların haricinde kök yaprak gösterimi diye bir gösterim öğrenmenizi istiyor. Onu da şu şekilde yapacağız. Hemen bir örnek üzerinden açıklayayım. Bir araştırmada elde edilen veriler, bakın bunlar bir araştırma sonucunda elde ettiğimiz veriler. Bu verilere dayanarak yani bu veri grubunu kök yaprak göstereyim, gösterimi ile özetleyiniz demiş. Şimdi arkadaşlar üç aşamada yapacağız kök yaprak gösterimini. bir. Buradaki verileri küçükten büyüğe doğru sıralayacağız. Bu önemli arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağız. En küçük olanımız on iki. Bakın on ikiden başladık. Sonra on beş, on sekiz diye devam edeceğiz. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. İkinci adım, bu sıraladığımız verilerin köklerini ve yapraklarını bulacağız. Peki nasıl bulacağız arkadaşlar? Bakın her zaman şu şekilde. Kökler dediğimiz sayımızın onlar basamağı, yapraklar dediğimiz sayımızın Birler basamağı. Bu bilgiyi bilirseniz çok rahat yaparsınız arkadaşlar. Şimdi o zaman sıraladığımız sayılara bakıyoruz. Onlar basamağında neler var? Onlar basamağında bir var. Bakın bir, bir. Hemen birleri yazdık. Dikkat edin, üç tane bir yazmıyorum. Kök için bir, birini yazmanız yeterli. Şimdi başka ne var? Onlar basamağında ikiler var bakın. ikiyi yazdım. Sonra üçler var. üçü yazdım. Köklerim tamam. Gelelim yapraklara. Yapraklar içinde ne demiştik? Birler basamağı demiştim. Birler basamağı bakın iki, beş, sekiz, sıfır, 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 sıfır. Bakın hepsini sıradan iki, beş, sekiz, sıfır, sıfır. Hepsini komple birler basamağını yazdım. Buradaki farkı iyi anlamanızı istiyorum. Bakın köklerde üç tane bir vardı ama birini yazdık. Ama yapraklara geldiğimiz zaman hepsini yazdık. Şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir kökten bir sürü dal, bir sürü yaprak çıkabilir. Onun gibi düşünün. Buradaki bir kökünden bir sürü yaprak çıkacak. Onun gibi düşünün. Şimdi gelelim üçüncü adıma. Üçüncü adımda da görselleştireceğiz. Görselleştirme mantığımız şu arkadaşlar. Dikey, tıpkı asal çarpan algoritmasında yaptığımız gibi bir tane çizgi çekiyoruz şöyle. Sol tarafına kökleri, sağ tarafına yaprakları yazacağız. Hemen alt alta bakın üç tane kökümüz vardı. bir, iki, üçü yazdık. Sağ tarafına ne yazacağız? Yaprakları. Yaprakları yaparken de bakın buradaki sıralamamızı unutmayacağız. Bakın on iki idi. O zaman birin yanına yapraklardan iki gelebilir. Aynı şekilde on beşti bakın. birin yanına yine yapraklardan beş gelebilir. Diğeri on sekizdi. Yani birin yanına yapraklardan sekiz gelebilir. Burada iki köküne geçmiş oluyoruz. Yani bir altı. Alta geçtim iki köküne. Bakın sıfır, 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 sıfır. dört tane sıfır, yani dört tane sıfırı yaprakları yazdık. Sonra ikinin başka neyi var bakın. iki var. altı var. iki ve altıyı da yazdım. Sonra üç köküne geçiyorum. üç köküne geçtik. üç kökünün yapraklarda neler bakın. otuzdan dolayı burada sıfır, sonra dört, sonra beş. sıfır, dört, beş. Yani arkadaşlar şöyle yaparsak daha iyi anlarsınız. Bakın bir kökünde iki var, beş var, sekiz var. bir kökünde iki var, bir kökünde beş var. Pardon, şurası olmayacak. bir kökünde sekiz var. Bakın on iki, on beş, on sekiz. on iki, on beş, on sekiz. iki kökünde sıfır var. Bir tane daha iki kökünde sıfır var. Bir tane daha var. Bir tane daha var. Sonra iki var. Sonra iki kökünde altı var. Bakın verilerimizi elde etmiş olduk. Sonra üç kökünde sıfır var. üç kökünde dört var. üç kökünde beş var. Bakın verilerimizi elde etmiş olduk. Hemen geçelim.
Bir oteldeki kişilerin yaşları kök yaprak gösterimiyle verilmiştir. Bakın kök yaprak gösterimi hemen şurada dikkatinizi çekmiştir. Oteldeki kişilerin yaşlarını bulunuz. Yani bu otelde kaç yaşında insanlar varmış buluyoruz. Bakın önce kök. Köküm sıfır yazdım. Bunun yanına gelmesi gereken yaprak bakın burada sekiz yazdım. Birisi bu. Köküm sıfır. Gelmesi gereken bakın sekiz yazdım. Köküm sıfır. Gelmesi gereken yine sekiz yazdım. Bakın üç tane sekizi kullandım yaprak olarak. Köküm sıfır. Gelmesi gereken bakın dokuz. Aslında buradan da ne anlıyoruz? Hani dedik ya onlar basamağında yazanı kök olarak yazacağız diye. Sayım tek basamaklıysa otomatikmen bakın köküm de sıfır olmuş oluyor. Şimdi gelelim. Köküm bir iken yaprağım sıfır olabilir. Köküm bir iken yaprağım dört olabilir. Köküm bir iken yaprağım iki olabilir. Bakın on yaşında, on dört yaşında, on iki yaşında insanlar varmış bu otelde. Köküm iki iken yaprak beş olabiliyor. Sonra altı. Bir tane daha altı var. Bir tane de sıfır var. Köküm üç iken yaprağım üç, yedi, iki tane sıfır var. Yani iki tane otuz olacak. Bir tane de dokuz olacak. Ne yapmış olduk? Otelde yaşayanların, otelde kalanların yaşlarını bulmuş olduk. Hemen geçiyoruz. Merkezi eğilim ölçüleri. Arkadaşlar merkezi eğilim ölçüleri çok sık karşınıza çıkacak. O yüzden bunları iyi öğrenmeniz lazım ki daha önceki yıllarda burslulukla ve bursluluk sınavlarında da çokça soruldu. İlk merkezi eğilim ölçü, ölçümüz aritmetik ortalama. Bir veri grubundaki verilerin toplamının veri adetine bölünmesi ile bulunur. Bakın nasıl bulunuyormuş aritmetik ortalamayı. Önce verilerin hepsini toplayacağız. Sonra veri adetine yani veri sayısına böleceğiz. Bir veri grubumuz var. Bakın verileri altı, dört, iki, beş, üç. Aritmetik ortalamasını bulmak için önce bunların hepsini toplayacağız. altı artı dört artı iki artı beş artı üç. Hepsini topladıktan sonra veri adetine yani veri sayısına böleceğiz. Kaç tane veri topladık? bir, iki, üç, dört, beş. Yani beşe böleceğiz. Önce toplayalım. altı, dört daha on, on iki, on yedi, şöyle yirmi. Toplamı yirmiymiş. Bölü beş tane olduğu için beşe böldük. Aritmetik ortalamamız kaç çıktı? dört çıktı. Devam edelim. Aşağıdaki kök yaprak gösterimi ile verilen verilerin aritmetik ortalamasını bulunuz. Bakın aritmetik ortalama bulacağız. Neydi mantığımız? Önce bize verilen verileri Toplayacaktık. Verileri toplayacağım ama verileri bilmiyorum. Bir kök yaprak sisteminden bahsetmiş. Önce bu verileri bulalım. Bildiğiniz gibi şurası köktü. Şurası yapraktı. Sıfır kökünü alıyorum. Yaprak olarak yanına sekizi koyuyorum. İlk verimiz sıfır sekiz. Bir köküne geçtim. Yanında yaprak olarak iki var, yazdım. Yine bir kökünün yaprak olarak yanında üç var, yazdım. iki veri de buradan geldi bakın. on iki on üç. iki köküne geçiyorum. Yaprak olarak yanına iki yazdım. Yine iki kökünün yanında yaprak olarak beş var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Toplam beş tane verimiz var. Önce bunları toplayacağız. Toplayalım. sekiz, on iki, on üç, yirmi iki, yirmi beş. Topladığımız zaman şöyle on, şöyle yirmi, elde iki, bir, iki, dört, altı, iki de elde sekiz. Toplamları seksen yaptı. Şimdi bunu böleceğiz. Neye bölüyorduk arkadaşlar? Veri sayısına bölüyorduk. Kaç tane veri topladık biz burada? bir, iki, üç, dört, beş tane. O zaman sekseni beşe bölüyoruz. Aritmetik ortalamamız da on altı çıkıyor. Devam edelim. üç kişilik bir arkadaş grubunun yaşlarının aritmetik ortalaması ondur. Bakın bunu görür görmez hemen şunu yapmanız lazım. Aritmetik ortalama. Önce bu üç arkadaşı toplamışlar. Sonra üç kişi oldukları için üçe bölmüşler. Ve cevabı yani aritmetik ortalaması on olmuş. Devam ediyorum. Bu gruptaki arkadaşlardan ikisinin yaşları dokuz ve on üç olduğuna göre diğerinin yaşı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şöyle bir mantık yapabiliriz. Burada üçünün toplamı var. üçe böldüğüm zaman cevap on çıkacak. Şimdi biz hangi sayıyı üçe böldüğümüz zaman on olur diye düşünebiliriz. Bunun kısa yolu da bakın şurada üç ile onu çarptığımız zaman buluruz. üç kere on otuz. Demek ki burada otuz yazması gerekiyor. Sağlamasını da yapabilirsiniz bakın. otuzu üçe böldüğüm zaman on yapar. Demek ki bu üç arkadaşın yaşlarının toplamı otuz. Şimdi ben bu otuzdan birisi dokuz, birisi on üçtü. Bu dokuz ve on üçü çıkardığım zaman geriye kim kalacak arkadaşlar? Diğerinin yani üçüncü arkadaşın yaşı kalacak. Şöyle göstereyim bakın. üç tane arkadaşımız var. Birisi dokuz yaşında, birisi on üç yaşındaymış. Bize bunu soruyor. Biz de neyi bulduk? Üçünün toplamını otuz bulduk. O zaman biz otuzdan şu ikisini dokuz ve on üçü çıkardığımız zaman geriye bizden istenen kalacak. Peki nasıl yapalım? Bakın dokuz, on üç daha bu ikisi yirmi iki yapıyor. Yani şurası yirmi iki. Biz eğer otuzdan yirmi ikiyi çıkarırsak geriye de sekiz kalır. İşte bu arkadaşın yaşı sekizmiş. Devam edelim.
Biraz önce aritmetik ortalama işlemiştik. Şimdi merkezi eğilim ölçülerinden bir başkası ortancayı işleyeceğiz. Küçükten büyüğe, bakın bu çok önemli. Küçükten büyüğe sıralanmış bir veri grubunda tam ortada yer alan veridir. Zaten bakın isminden belli. Ortanca tam ortada yer alacak. Ama rastgele bir veri grubunda değil, mutlaka ama mutlaka küçükten büyüğe sıralanmış bir veri grubunda. Hemen şöyle örnekle açıklayayım. Burada bir veri grubumuz var. dokuz, sekiz, yedi, üç, on beş, sekiz, on dokuz diye. Önce bunu sıralayacağız. Küçükten büyüğe doğru. En küçük üç. Sonra yedi var. Sonra bakın sekizler var. Sonra dokuz. Sonra on beş. Sonra on dokuz. Küçükten büyüğe sıraladık. Şimdi ortanca ne demiştik? Tam ortasında yer alan. Arkadaşlar istediğiniz gibi bölebilirsiniz. Bakın şöyle yapabiliriz. üç buradan, üç buradan alırım. Ortadaki sayım bakın sekiz. Ortancam sekizmiş. Daha kalabalık veri gruplarında şunu da yapabilirsiniz. Bakın. Bir baştan bir sondan ilerleyin. Bak üç, on dokuz ilerledim. Bir baştan bir sondan. Bir adım buradan bir adım buradan ilerlediğim zaman ortada kim kalıyorsa ortanca o olacaktır. Başka bir örnekle devam edelim. Veri grubumuz yedi, on, on iki, sekiz. Önce küçükten büyüğe doğru sıralıyoruz. En küçük yedi, sonra sekiz, sonra on, sonra on iki. Yine ortasına bakacağız arkadaşlar. Fakat burada bakın tam ortada sayı yok. Adım adım gidelim. yedi, on iki bakın. Bir adım daha gittim. Ortada sayı yok. Böyle durumlarda arkadaşlar bakın ortada tek sayı yoksa ikisini alacaksınız. Ortada bulunan iki tane sayım var. sekiz ve on. Peki ne yapacağız? Bu ikisinin sekiz ve onun aritmetik ortalaması ortancayı verecek. Aritmetik ortalaması ortancayı verecek. sekiz ve onun aritmetik ortalaması nasıl bulunur? Önce hatırlarsanız topluyorduk. Sonra sayı adedine, veri adetine bölüyorduk. İki sayı topladığım için ikiye böleceğim. sekiz, on daha on sekiz. ikiye böldüğüm zaman cevabım dokuz çıkacak. Ortancam dokuzmuş. Yani sıraladıktan sonra ortadaki sayı direkt belli oluyorsa ortancayı rahatlıkla buluyoruz. Eğer ortada iki sayı oluyorsa bunların aritmetik ortalamasını alıyoruz. Devam edelim. Yine başka bir merkezi eğilim ölçüsü açıklık. Veri grubundaki en büyük veriden en küçük veri çıkarılarak, çıkarılarak bulunur. Bakın en büyüğünden en küçüğünü çıkaracağız ve bulduğumuz ifade ne olacak bizim veri grubumuzun açıklığı olacak. Hemen yine bir veri grubu alalım. Bakın burada beş veriden oluşan bir veri grubu var. En büyüğüne bakıyoruz. En büyüğü yirmi beş.
En küçüğüne bakıyoruz. En küçüğü üç. Bu veri grubunun açıklığı yirmi beş, yani en büyükten en küçüğünü çıkardık. Ne olmuş oldu? yirmi iki olmuş oldu. Devam edelim. Bir futbol takımının on hafta boyunca attığı gol sayıları aşağıda verilmiştir. Birinci sıra hafta, ikinci sıra atılan gol. Bu veri grubunda atılan gol sayılarının açıklığını ve ortancasını bulun. Önce açıklığı bulalım. Ne demiştik arkadaşlar açıklıkta? Hemen şimdi en büyükten en küçüğü çıkaracağız. Atılan gollerin aritmetik ortalaması dediği için bakın buraya bakacağız. En çok gol kaçıncı hafta atılmış bakalım. Şurada üç gol var. Daha fazla var mı? Bakın dört gol atılmış yedinci haftada. En çok yani en büyük verim dört. Eksi. En küçüğe bakıyorum. Bakın burada hiç gol atmadığım var. Çıkardım. dörtten sıfır çıktığı zaman veri grubumun açıklığı dört oldu. Şimdi gelelim ortancaya. Ortancada ne yapıyorduk arkadaşlar? Önce mutlaka ama mutlaka küçükten büyüğe doğru sıralıyorduk. Şimdi en küçük veriden başlayalım. Dördüncü hafta bakın hiç gol atamamış. sıfır yazdım. Virgül. Sonra bakın birler var. Fakat hepsini almak zorundasınız. Onu da unutmayın. bir, bir, bir. üç tane bir. Sonra ikiler var. Bakın burada bir, iki, üç tane iki var. Sonra bakın şurada üçler var. üç gol atılan haftalar var. En son bakın burada bir de dört var. Küçükten büyüğe doğru sıraladık. Şimdi ortancayı yani tam ortasındakini bulacağız. Adım adım gidelim. Bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan, bir baştan bir sondan. Bakın arkadaşlar ortada iki tane kaldı. dört buradan ilerledim, dört buradan ilerledim. Ortada iki tane kaldı. Bu durumda ne yapıyorduk biz? Verilerin aritmetik ortalamasını buluyorduk. iki ve ikinin yani şu ikisinin aritmetik ortalaması. Önce bunları toplarız. Sonra iki tane sayı topladığımız için ikiye böleriz. iki, iki daha dört. dördü ikiye böldüğüm zaman iki çıktı. Demek ki veri grubunun ortancası iki olacakmış. Kaldığımız yerden devam edelim. Başka bir merkezi eğilim ölçüsü tepe değeri. Bir veri grubundaki en sık tekrar eden yani en çok tekrar edilen değer arkadaşlar. Örneğin bakın burada bir veri grubumuz var. Veri grubunun içine bakacaksınız. Bir veri sık sık tekrar etmiş mi? Yani birden fazla kez. Daha doğrusu birden fazla kez demeyelim. Çünkü üç kere, dört kere, beş kere de tekrar edebilir. En çok kim tekrar etmiş diye bakacaksınız. Bakın yediden bir tane var. dörtten bakın dörtten tam üç tane var. Bundan bir tane, bundan bir tane, bundan bir tane, alttan iki tane var. En fazla tekrar eden bakın burada dört. O zaman bu veri grubunun tepe değeri dört olacak. Diğerine bakalım.
Yine bir veri grubu vermiş. Tepe değerine bakacağız. Bundan bir tane, bundan iki tane var bakın. ikiden üç tane, beşten üç tane. Bakın bundan üç tane, bundan üç tane. Yani en çok tekrar eden hem ikiler var hem beşler var. Böyle durumda da arkadaşlar tepe değeri birden fazla olabilir. Hem ikidir hem de beştir diyeceksiniz. Üstte yaptığımızdaki gibi tek başına bakın dörtler en fazla tekrar edenlerdi. Tepe değeri sadece dört. Ama birden fazla oluyorsa hem ikidir hem beştir diyebilirsiniz. Diğerine bakalım. Bakın bundan bir tane, bundan bir tane, bir tane, bir tane, bir tane. Tekrar eden yok. E zaten tepe değeri neydi? En fazla tekrar edendi. Ama burada tekrar eden yok. O zaman ne diyeceğiz? Tepe değeri yoktur. Bakın hepsinden birer tane ise tepe değeri yoktur diyeceğiz. Devam edelim. En uygun ölçü birimi. Şöyle düzelteyim burayı. En uygun merkezi eğilim ölçüsü de diyebiliriz. Bakın arkadaşlar biz dört tane merkezi eğilim ölçüsü öğrendik. Bunlardan birisi aritmetik ortalama, birisi medyan. Bu arada medyan yazmayalım. Bunlar eski ismi arkadaşlar. Önceden eski müfredatta ortancaya medyan deniyordu. Düzelteyim burayı. Ortanca. Bir de ne öğrendik? Tepe değeri ve açıklık. Açıklık birazcık daha kullanılmayan ifade. O yüzden açıklığı burada almayacağız. Hangi durumlarda aritmetik ortalama, hangi durumlarda ortanca, hangi durumlarda tepe değeri kullanılır? Bundan bahsedeceğiz. Eğer ki arkadaşlar bizim veri grubumuzda veriler arasında uçurum yoksa, bir denge söz konusuysa bu durumda aritmetik ortalama kullanılır. Eğer ki veri grubumuzun içerisinde sıklıkla tekrar eden birden fazla kez yazılan veri varsa bu durumda tabii ki de biraz önce görmüştük tepe değeri kullanılır. Eğer ki bizim veri grubumuzun verileri arasında uçurum varsa, çok büyük çok küçük ifadelerden oluşuyorsa bu durumda da arkadaşlar ortanca kullanılır. Hemen şu üç örneğe bakalım. Kolay olandan başlayalım bakın. Birden fazla tekrar eden ifadeler var. Demek ki burada bize en uygun sonucu tepe değeri verecek. Alttakine bakıyorum. Bakın küçük var. Bir ucu bir, diğer ucu yirmi beş. Çok küçük çok büyük ifadeler var. Bu durumda bize en uygun veriyi ortanca verecek. Burada da bakın on, on iki, on dört, on altı bir denge söz konusu. Burada da ne verecek bize en uygun bilgiyi aritmetik ortalama verecek. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Hemen şöyle bir toparlayalım. İkinci temada neler öğrenmişiz?
Öncelikle arkadaşlar bakın ne yaptık? Zaten araştırma sorusu hazırlamayı biliyorduk. Bunları kategorik ve nicel olarak ikiye ayırdık. Nicel deyince aklımıza sayı gelecek. İkincisi, araştırma sorularından karşılaştırmayı gerektiren araştırma sorularını öğrendik. üç. Araştırma sorularının ölçütleri, işte bir amacı olacak, değişebilecek vesaire dört aşamada yazdırdım. dört. Verileri görselleştirme. Bakın buradaki görselleştirme bizim zaten bilmiş olduğumuz sütun grafiği, nokta grafiği vesaire dedik. Özetleme için de ne öğrendik? Kök, yaprak sistemini öğrendik ki bu yıl müfredata yeni girdi. O yüzden Milli Eğitim'in önemsediğini düşünüyorum. Mutlaka bilinmesi gereken bir konu. En sonda merkezi eğilim ölçülerini öğrendik. Bunlar nelerdi? Aritmetik ortalama, ortanca, tepe değeri, açıklık, bunları öğrendik. Ve en son hangi durumda hangisi kullanılır bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Umarım burada öğrendiğiniz bilgiler hem derslerinizde hem sınavlarınızda size fazlasıyla yardımcı olur. Eğer bu seriyi beğendiyseniz, devam etmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.